Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün bildiğiniz üzere Manchester United Icon takımı geldi. Ve benim de bu yedek hesabım. İkinci yedek, ilk yani. Bir as hesabım var, bir de yedek hesabım. Uzun zamandır girmiyordum. üç yüz seksen My Club var ve yani şimdi üç yüz seksen, ben bunu dört yüze tamamlamaya çalışacağım. Yani bir üç dört, üç ya da dört topluk bir açılım yapacağız. Çıkması zor. Yani hatta imkansıza da benziyor. Ama belki bir tek atabiliriz. Yani ben bu hesapta on tane ikon var. beşini tekte buldum. Yani o açıdan biraz da <laughs> güveniyorum. Şöyle Forlan'a girelim. Ee, arkadan sesler gel geliyorsa kusura bakmayın. Evin her tarafında da, yani evin her, her odasında geliyor bu ses. Evin önünde bir çalışma var. Onun yüzünden de ses geliyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Şöyle üç iptal yapalım. Öyle ve de anlaş dedik. Ya bir an kastı. Bir an geldi sandım ama yok, tek atamadık. Şöyle girelim. Daha fazla diyelim. Kola bakalım. Yani bu hesabımda üç forvet de işime yarar. Yani en çok Forlan isterim. Sonra kolu. En son ise Yorke'yi isterim. Çünkü üçü de çok iyi. Ama tabi aralarından en iyisi bence Forlan. Şöyle iptal yapalım. Şimdi Ajax'ta oynuyordu sanırım. Geri dedik. Şöyle üç iptal. Şöyle şuradan üç. Ondan sonra iptal. En başa geçelim. Bugün de zaten ben sabah video attım. Hangi ikon takımların geleceğini. Onu da zaten görmüşsünüzdür. Eğer video bildirimleriniz açık ise. Anlaş dedik. Şöyle geçelim. Yani abone olup bildirimleri açmazsanız attığım videolardan haberdar olamazsınız. O yüzden bildirimleri açın. Yani açmanızı öneririm. Şöyle Forlan'a girelim. Geri dedik. Yani zordu da zaten üç yüz seksene, yine de şansımızı deneyelim dedik. Çünkü ben bir tane bir hesapta üç topta iki ikon bulmuştum. O zaman Barcelona takımı vardı.
Ya Haziran ayıydı ya Temmuz ayıydı. Onu tam hatırlamıyorum da. O zaman üç yüz My Club hediye gelmişti. Yani daha doğrusu yüz yüz her perşembe günü hediye veriliyordu. Onlar da birikmişti. Ben üç yüzde ilk topta Rivaldo'yu bulmuştum. İkinci top boş, üçüncü topta da ikon bulmuştuk. Hatta o da Rivaldo'ydu sanırım. Yani daha doğrusu benim çekilişe verdiğim hesaptı. En son şöyle anlaş diyelim. Evet, gelmedi. Cavani geldi, ileri diyelim. Evet arkadaşlar, başarılardan vesaire toplayarak yüz My Club'a ulaştık. Yani bir yüz elli bin, yüz yetmiş beş bin G P kadar gitti. Ve bir tane daha açma hakkımız var. Yani şansımız düşük ama neden olmasın. Şöyle kola girelim. Forlan. Yani daha doğrusu e, ben zaten demiştim bana göre en iyi Forlan, Cole ve York. Ama bu hesabımda da Cole var. İşin kötüsü o. Yani ikon çıktı mı Cole gelirse maalesef ki benim herhangi bir işime yaramayacak. Yani ya Forlan gelsin ya da York gelsin. Ama dediğim gibi yani sıfırdan bir hesap olsaydı elimde hiç ikon olmayan ya da bu üç ikondan herhangi biri olmayan, ben ilk Forlan'ı, Cole'u ve en son ise York'u isterdim. Şöyle iptal dedik. Yani biraz zor ama belki olur Konami. Şöyle hemen gümüş top açıp geçeceğiz. İleri dedik. Evet. Şöyle üç iptal. İptal. Bir de böyle. Bütün şanslarımızı deniyoruz artık. Ya galip geleceğiz bu uğurda ya da mağlup. Şöyle dört iptal yapıp direkt atacağım. Fazla da yapmayalım. Belki ikon geldi mi? Gelmedi. Yani elimiz boş döndük. Pek de umudum yoktu aslında. dört yüz My Club yani ikon için bence yeterli bir My Club değil. Ama yani bu hesabın şansına da güveniyordum. Yani benim as hesabım olsa hayatta açmazdım dört yüz My Club'a. Yani video bu kadardı. Ee, video like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Google Play kodu çekilişine de devam ediyor hala. Katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.